Ha şimdi dönüş yoluna gideceğiz.
<laughs> Sigara neymiş?
Hadi gidelim.
bire ikiye bas.
Ya,
Şimdi arkadaşlar şunları karavana yükleyin, yiyecekleri.
Ya bak şurada kitapları oku istiyorsan Kadir abi.
Ne yapıyor ki kitap?
Hangi?
İşte şeylere bilgi veriyor sana tutorial gibi.
Şu dolaplı.
ha şunlardan malzeme mi?
Ha, dolapların içine taşıyın onları.
Ya onlar da bu ortak malzeme onlar ortak e, şey topluyorsun ya bak üst tarafta çıkıyor.
Tamam.
Üç tane yaprak, üç tane malzeme geldi.
İğneler var. Canlandırma iğnesi.
Aha.
Yağ buldum.
O yağ motor tamir etmek için.
Dolaba koydum. Kapat. Onu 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 ne yapacağız?
Ateş at. Bak ok at. <laughs>
Oh, bir ci- ci- ciğerlerimiz ciğerlerimizi zehirleyelim.
Toplayacak mıyız malzemelerin hepsini burada?
Şu şeyi de alıyorum ben. Yolda yemek yaparız. Mangal yaparız.
Kadir abi dedi.
Şöyle bakayım.
Götüne sokayım şimdi.
Havada kaldı.
Lan kullanma iğneleri.
<laughs>
Neyse gidelim kaptan. Harita.
Kaptan devam et kaptan.
Her şeyi aldınız mı?
Bir şey yok ya yıldızdan toplarız.
Aldık ya. Kaptan ben haritaya bakıyorum da.
Sen kitabı okudun mu?
Bir bok gözük.
Kitabı gösterdin mi? Kadir dedem.
Müziği kapatsanız belki şey olur, telif olur.
Okudun mu kitabı? Tutorial'da tutorial söyledi sana.
Müzik bende açık değil ki lan.
Sayfaları oku.
Nereden gidiyoruz?
Müziği kapat.
Yol, yolda kitap tutorial'da yazıyor işte ne yapacağını.
Kapat.
Anlat istiyorsan abi.
Ha, cigarayla şey içtik mi güç veriyormuş.
Hız veriyor sadece ya.
<laughs>
Bira.
Dur kaptan bir dur.
Dur kaptan dur.
Acele etme. Kart defteri.
La şuraya koysana defterleri, öyle ortaya koyuyorsun.
Ne yapacağım ki? Kağıdı içimize mi sızacağım?
Belki yolda lazım olacak ya. O düşer yolda, orada düşüyor.
Oo Halit.
Buyur başkanım.
Co-pilot. Co-pilotum benim.
Haydi A'la B'ye bassana.
Ben ne yapmışım çok ayıp oldu. Ne basayım?
A'ya bassana.
Aa ya. Ha dönüyor.
Hadi Razor kaptan çek hadi.
Nereye gidiyoruz? Halit bir şey söylesene.
İşte tutorial'ı Kadir dedem okudu.
Abi Allah ne verdiyse düz yola gidiyor işte.
Kadir dedem söyleyecek bize ne oyunun amacını.
Ha?
Düz düz dön döndük döndük. Defteri al.
Oyun amacı bir şey var anlamadım. Orada karavan nasıl kullanacağını yazıyor.
İşte orada
Abi
Sür işte ya.
bir tane not, not kağıdı var.
biz piknik alandan aldık eve gidiyor.
Not kağıdında söyle işte. Karı, karılarınız eve çağırmış. <laughs> Yeter artık sokak doğada kaldınız diye.
Evet, eve
Erkenden eve gitmemiz gerekiyor.
eve gidiyor.
Ya boş ver.